Herkese merhaba. sekiz on iki Aralık haftasında piyasaların odağında merkez bankaları yer alıyor. on bir Aralık Perşembe günü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nı, on Aralık Çarşamba günü ise Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararlarını takip edeceğiz. Haftanın takvimine bakarsak, pazartesi günü Çin dış ticaret dengesi verisini alacağız. Çarşamba günü yurt içinde Ekim ayı sanayi üretim verisini, yurt dışında ise Çin tarafından TÜFE ve üfe verilerini izleyeceğiz. Cuma günü yurt içinde açıklanacak ödemeler dengesi ve piyasa katılımcıları anketiyle haftayı kapatıyoruz. Tüm bu verilerin piyasa etkilerini TradeAll'daki analizlerimizden takip edebilir veya Ak Yatırım şubelerindeki yatırım danışmanınızla iletişime geçebilirsiniz.